Bakasa, Maksa maksa, maksa maksa, maksa, lazım maksa, lazım maksa. Babam, babam, babam ocakta geliyor, ocakta geliyor, ocakta geliyor, ocakta geliyor, akşam akşam. Babam ocakta geliyor, akşam akşam. Mam beni akşam, beni akşam. Ocakta ne zaman sattık kaçmayı akşam. Bana kaç kere kapı akşam, beni akşam. Bana kaç kere kapı beni akşam. Bana kaç beni akşam. Bana, bana, bana kaç kaç gün kapı beni akşam. Beni akşam. Beni akşam. Beni akşam. Hoşça kal.